Anıtkabir ile ilgili bilmedikleriniz ve muhteşem görüntülerini izleyin. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com haber sitesinde. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahı Anıtkabir, yedi yüz elli bin metrekarelik alanda bulunuyor. Alanın yüz yirmi bin metrekaresini anıt bloğu, geri kalan kısmını Barış Parkı oluşturuyor. Anıtkabir'e Anadolu Meydanı tarafından girildiğinde ziyaretçileri kadın ve erkek heykel grupları karşılıyor. İstiklal Kulesi'nin önündeki ulusal kıyafetler giymiş üç kadın heykeli ile Hürriyet Kulesi önündeki üç erkek heykeli ayrı anlamlar taşıyor. Anıtkabir'de simetrik olarak yerleştirilen on kule, yapı bakımından aynı özellikleri barındırıyor. Üzeri piramit şeklinde çatılarla örtülü kulelerde Türk çadırlarında görülen tunç mızrak ucu bulunuyor. Tavanlarında Türk kilim desenlerinden alınan geometrik süslemeler, iç duvarlarında kulenin adıyla ilgili bir kompozisyon ve Atatürk'ün sözleri bulunuyor. Aslanlı Yol'un ilginç özelliği, ziyaretçiler Atatürk'ün mozolesine çıkmadan önce iki yüz altmış iki metre uzunluğundaki Aslanlı Yol'dan geçiyor. Yol, aralarında beşer santimetre boşluk bulunan asimetrik döşenmiş taşlardan oluşuyor. Yolun asimetrik taşlarla döşenmesinin amacı ziyaretçilerin yere bakarak yürümesini ve Atatürk'ün mozolesine başları önde eğik, saygıyla çıkmalarını sağlamak olarak belirtiliyor. Yolun iki tarafına dikilen Virginia ardıçları ise şehrin görüntüsünü kapatıp gelenleri ziyarete hazırlıyor. Yoldaki yirmi dört aslan, yirmi dört Türk Oğuz boyunu simgeliyor. Türk tarihinde güç ve temsili simgeleyen aslanların oturur durumda tasvir edilmesi ise Türk milletinin barışa verdiği önemi gösteriyor. Bayrak direği değişimi. Ziyaretçileri Aslanlı Yol'un sonunda on beş bin kişi kapasiteli tören meydanı karşılıyor. Zeminde üç yüz yetmiş üç halı ve kilim motif süsü bulunuyor. Anıtkabir'in Çankaya girişinde ise otuz üç metre elli üç santim uzunluğunda bayrak direği bulunuyor. Direk bin dokuz yüz kırk altıda A B D'de yaşanan Türk vatandaşı Nazmi Cemal tarafından hediye edildi. Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanlığı kayıtlarında A B D'den Anıtkabir için bayrak direği gönderen Nazmi Cemal'in mektupları da yer alıyor. Nazmi Cemal mektuplarında şöyle diyor. Atatürk'e karşı pek derin bir sevgi ve saygıyla bağlı bulunduğumdan yapılmasına başlanılan atamızın mübarek kabrine reks edilmesi için üstad ve mahir mühendislerim tarafından imalathanemde hususi bir surette yaptırdığım sancak direğini hiçbir maksat beklemeksizin sırf bir hizmet iştiyakı ile bir hediye olmak üzere bütün masarifatı ve sigortası tarafımdan verilmek şartıyla anavatana göndermek azmindeyim. Bütün teferruatıyla bu sancak direğinin emsali Avrupa'nın bila istisna hiçbir tarafında mevcut değildir.
Büyük atamızın şerefine dünyadaki ulu şöhretine layık bir tarzda ve tensip ettiğiniz veç üzere imal edilmektedir. Hediyemin kabulünden dolayı hissettiğim sevincimi tariften acizim. ODTÜ tarafından hazırlanan raporda, aradan geçen yılların ardından meteorolojik nedenlerle direğin yıprandığı belirtildi. Bunun üzerine direk orijinaline göre hazırlanan yenisiyle iki bin on üç yılında düzenlenen törenle değiştirildi. Atatürk'ün mozolesine ise kırk iki basamaklı merdivenlerden çıkarak ulaşılıyor. Merdivenlerin ortasında hitabet kürsüsü bulunurken mozolenin girişinde şeref holü yer alıyor. Holün zemini Adana ve Hatay'dan, duvarlar ise Afyon ve Bilecik'ten getirilen mermerlerle kaplı, yirmi yedi kirişten oluşan tavanda ise halı ve kilim desenlerinden oluşan altın yaldızlı mozaik süsler dikkati çekiyor. Holün sonunda Atatürk'ün sembolik lahdi bulunuyor. Buradaki lahit taşı kırk ton ağırlığında Osmaniye'den getirilen tek parça mermerden oluşuyor. Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi. Anıtkabir'de Misak-ı Milli Kulesi'nden girilen Atatürk ve Kurtuluş Savaşı Müzesi de bulunuyor. Dört ana bölümden oluşan müzenin ilk bölümünde Atatürk'ün kullandığı ve yabancı devlet adamlarınca hediye edilen eşyalar, ikinci bölümünde Çanakkale, Sakarya Muharebeleri ile Büyük Taarruz'un anlatıldığı panoramalar ve galeriler yer alıyor. Müzenin son bölümünde ise Atatürk'ün kitaplarından üç bin yüz yirmi üçü sergileniyor. Galeri alanında Atatürk'ün mezar odası da bulunuyor. Lahit taşının tam altına denk gelen bu odada Büyük Önder Atatürk'ün mezarı yer alıyor. Selçuklu ve Osmanlı mimarisi tarzında sekizgen planlı olarak yapılan mezar odasına sadece özel izinle girilebiliyor. Odanın görüntüsü ziyaret saatlerinde kameralarla kapının önündeki televizyonda gösteriliyor. yirmi beş numaralı proje. Atatürk'ün on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde vefatının ardından dönemin hükümetince bir anıt mezarın yapılması kararlaştırıldı. Bununla ilgili en büyük soru işareti ise anıtın yeri oldu. Anıt mezar için Başbakanlık bünyesinde Yer Tespit Komisyonu kuruldu. Komisyon yerli ve yabancı mimarlara Anıtkabir'in nerede yapılması gerektiğine yönelik sorular sordu, incelemelerde bulundu. Çalışmalar sırasında Anıtkabir için Ankara Kalesi, Gençlik Parkı, Çankaya, Gazi Orman Çiftliği'nin isimleri ön plana çıktı. Daha sonra yapılan çalışmaların sonucunda şimdiki adı Anıttepe olan, Rasattepe'ye yapılması fikri kabul edildi. Yer tespitiyle ilgili sorunun çözümünün ardından uygulanacak proje ile ilgili uluslararası yarışma düzenlendi. İlk önce sadece yabancı mimarların katılması planlanan yarışma daha sonra gelen tepkilerin ardından yerli mimarlara da açıldı. Açılan serbest yarışmaya kırk dokuz proje sunuldu. Bakanlar Kurulu, Profesör Emin Onat ile Doçent Orhan Arda'nın yirmi beş numaralı projesinin tadilattan geçirilerek uygulanmasına karar verdi.
Hükümetin kararı yayımlanan tebliğ ile açıklandı. Yapılan düzenlemeler sonunda dokuz Ekim bin dokuz yüz kırk dörtte düzenlenen törenle Türkiye'nin sembol mekanlarından Anıtkabir'in temeli atıldı. Çeşitli nedenlerle uzayan yapım süreci ve projedeki değişikliklerin ardından bir Eylül bin dokuz yüz elli üçte Anıtkabir'in inşası tamamlandı. Etnoğrafya Müzesi'ndeki geçici kabir. Öte yandan on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Dolmabahçe Sarayı'nda hayata gözlerini yuman Atatürk'ün naaşı, on altı Kasım'da Dolmabahçe Sarayı tören salonunda katafalka konuldu. on dokuz Kasım günü cenaze büyük bir kalabalık tarafından Yavuz Zırhlısı ile İzmit'e, oradan da aynı günün akşamı tüm yurt gezilerinde kullandığı tren ile Ankara'ya uğurlandı. yirmi Kasım'da Ankara'da devlet erkanı tarafından karşılanan cenaze T B M M önünde katafalka konuldu. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü çok büyük bir cenaze töreni ile Ankara Etnoğrafya Müzesi'ndeki geçici kabrine konulan Atatürk'ün naaşı, ebedi istirahatgahı Anıtkabir'e taşındığı on Kasım bin dokuz yüz elli üç tarihine kadar burada kaldı. ibrala nokta com haber sitesi ve sosyal medya hesaplarını takip edin, haberiniz olsun. Ayrıca ibrala nokta com YouTube sayfasına abone olmayı unutmayın.
Falan bile yani.